Arkadaşlar merhabalar. Antalya çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Programı güzel. İyi sonuçlar bekliyorum Antalya'dan bugün için. Birinci koşu. Burada Maiden boş koşusu ama Mondiş, Uslu Baba bu iki safkanın kazancı yüksek. Mondiş 323 binde. İsterlerse çıkıyorlar arkadaşlar aprantilerle. İsteme ihtimalleri yüksek. Artık bitiyor bunların maidenları da. 5 ve 1. Yalnız burada yeni koşan bir at var. Galo bu kadar koşar ise bu dönen safkanları, kasıtlı çıkartılmayan safkanları geride bırakabilir. İsterse 3 kazanabilir. Gördüğüm bu. Galo bu kadar koşsun yeter yani o galopları boşa yapmadıysa ya da yanlış bize yazmadılarsa. Mondiş 323 binde bak. Yani bir Arap atı için, dişi Arap atı için çok yüksek bir kazanç. İşte yani ilk yarışından bugüne kadar bize boşuna yazdırmışlar bu atı. Çıkartmıyorlarmış. Anlaşılan bu. 5, 1, 1, 5 bunlar devreye girerler. 3 eksik koşar ise. Aslında favorim 3. Sonra 2 arkadaşlar. İkinci koşu şartlı 5 Doğa Kanunu. Kısa vade 8 beşinciliği aynen formunu devam ettirdiğini gösterdi. Grubu geçmesi çok doğal, normal sonuç olur. 2 eksik koşar ise ya da önüne bir at alacaksa biri ya da sürpriz olarak 4'ü öneririm. Plaselerinize yeterli olmalı 2 ya da 1 nolu safkan birlikte düşünebilirsiniz plaseler için. İkili bitirme ihtimalleri de yüksek görünmekte. 2100 metre yaş avantajlı atlar. Bu ikisi de diğer 4 yaşlı Araplara karşı önce handikaptan önce yaşları artı yazar. 2, 1, sürprizim 4, sıralamam da bu şekilde. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Burada risk etmek isteyen arkadaşlara zor koşuda 5 bazukayı öneririm. Yani şartlı 4 ve 5 yarışları var. Bu gruba yetebilecek yarışlarını gördüm bu atın. Vedat Abiş'le uygun şart ve kiloda. Çünkü rakipleri 4 ya da 6 olacaktır. 5'in kilodan dolayı kazanacaklar bunlar. 6 sürprizde kalır, sürpriz koşar. Tek kullanmıyorsanız 5'i ya da özel tekiniz yoksa 6'yı da mutlaka sürpriz at olarak ilave edin arkadaşlar. 4, 2, 1, 3'ü tutmuyorum burada dişi safkan. 2 kilo aldı. 55,5'tan kilo alınca Boş Alper'in yanına geldi. Birlikte bitirmişlerdi. Fotoya birlikte girer ikisi. 2 ve 1 nolu safkanlar.
O yüzden ayrılmazlar 1 ve 2. Ancak alttaki atlar bu iki atı da ayırır. Handikap 16'dır. Şart ve handikap ayarlı koşarlar burayı. O yüzden bu handikapların kazanma ihtimali çok daha yüksektir. Gördüğüm 5'in net kazanırda olduğu, tabi mesafeye çıkıyor. Bakın o yüzden tereddütüm var. Hani bu mesafede elde de kalabilir 5 nolu safkan ama olması gereken 5 ve 6 arasında 5'in biraz daha ön planda olduğu, 6'nın da sürprizde kaldığı, 6'yı geçen de 4'ün hala sürprizde imza atabilme ihtimalinin olduğu. 5-6, 4, 1-2 sıralamam bu şekilde, 3 pencere. Dördüncü koşu kısa vadeli dişi Araplarda. <coughs> Burada sürpriz taraması yapmanızı ısrarla tavsiye ederim. AGF olan atları gördüm. Ateşim var. İkinciliklerden sonra ot ateşi, çelimli. Bunlar favori çıkarlar. Yalnız plase sürpriz bir atın gelme ihtimali her zaman çok çok yüksektir. Özellikle düşük handikaplı atlar sürpriz yaparlar. 3 ve 2. İyi kim buranın en kaliteli atı, arızalı koşuyorlardı. Bir ikincilik yaptı, sonra tekrar sıkıntıyı gösterdi anlaşılan. 11 o dahi kazanabilir yani. Tabii arızalı koşmuyorlarsa diyeceğim. Ama çok kötü start aldırdılar. Yani iyi kime? Ahmet Kaya ilgilileri. Gözpınar'ım 10 nolu safkan mutlak kuponlarımızda olsun. Öncelikle tavsiyem bu. 4, 9, 1, 8, sürpriz 2, 3, 11 ayırmamanızı tavsiye ederim. Bunlardan biri kazanacaktır. Bu ayrılmamaların ya da sürpriz çıkmalarının sebebi de bu kısa vade 7 arkadaşlar. Dişi yarışlarında kısa vadelerde yani çok inandığınız bir at dahi olsa ikinciliğe koşabilirler. Sebebi budur. Sürpriz çıkma sebebi de budur zaten. O yüzden burada inandığınız atlar, yani çok inandığınız bir ya da iki atınız yok ise burada tarama yapmanızı ısrarla tavsiye ederim. Hadi yazalım. Sürprizini bekleyelim. Favorisi gelirse de canımız sağ olsun derim. 7, 5, 12, 6. Normalde şartlı 4'te bunlar olur. Kısa vadeyi de bırakmazlar, yukarıdakilerden biri kazanır. Ama gene de şarttan dolayı çok çok sürpriz arayan arkadaşlara tutmuyorum ama 7, 5, 12, 6'da kısmen şanslı olabilirler. 5. koşu tekrar 4 yaşlıların meydanı. Yukarıda kazancı olan atlar vardı. Burada kazancı olan atlar yok. Sıkıntı bu. Çıkartmak isterlerse 3 yelkenci kalan grubu geçiyordu. Bunu ve Jockey'i düşürdüler. 2 nolu Umudum Sensin'i son ikinciliğinden sonra yazmak ve bu iki attan birinin kazanmasını beklemek daha mantıklı geliyor. Tek olacaksa 3 diyeceğim ama inanın güven vermiyorlar. Bu da işte kazanç ayarlı koştukları için maidenları. Umarım biri kazanır. 3-2-2-3 birinin kazanması gerekir. Yoksa herhangi bir ata gidiyor arkadaşlar. Yani ilk 100 metrede yani şöyle yapıyorlar bu yarışları, Arap yarışlarını özellikle. Kim birinciliği istiyor ya da kim gönüllü oluyor, meydana çıkmak isteyen kim diyorlar. Kafayı 100 metrede alan atın arkasına hepsi dizilir. Kafadaki atı kimse geçmez. Gönüllü gidiyorsa bir tanesi AGF'si fark etmeksizin o kazanıyor. Topal diye bir at gelmişti hatırlarsanız. Topal burada geldi bu grupta. At sonuncu at. 0 0 0 0 o gün gönüllü oldu, çıktı maiden'dan. Sonuncu at yani bu maiden'larımız böyle. Yani umarım 3-2-2-3 biri kazanır. 3 biraz daha ön planda dursa da güvenemiyorum bir türlü. Ben bu atların hiçbirine güvenemiyorum. 6. koşu şartlı 5. Burada da 3 My Pretty Girl. Geçen yarışta da önerdiğim bir safkan. Ciddi rakip gibi görünse de 2 nolu safkan onu geçme ihtimali çok yüksek. 3 tek olması gerekir. Biraz eksik koşarsa 2 yerine geçer. Diğerleri zayıf kalırlar. Bu iki at arkasında kalırlar. Tek olursa 3. Yanına at yazabilirseniz kurgu yapmaya çalışan arkadaşlar için 2 de yazılır, yeterli olur. Ancak hani tek de önermem gerekiyor. O yüzden 3'ü tek olarak öneririm buraya. 61 handikaplı ata göre 3 daha yüksek handikapta, kazançta kalite puanı aynı olsa da 2 ile. Yani gördüğüm bu. 4 grubun en kaliteli atı. Bu at bir tabela yapsın, yarış kazanacak. Örneğin bugün değil ama beklemiyorum bugün. İleriki günlerde yarış kazanır. 7. koşu handikap 16, dişi handikap 1. Burası da handikap ayarlı ve tehlikeli koşudur handikap 16'lar. Banu 5 tek kullanmayın arkadaşlar. İkinci çıkar yarıştan, yaş avantajlı, kilo dezavantajlı, hatta aprantili yamak birle gidiyorlar ama bu önüne bir hafif kilolu atı alır. O da 3 nolu Prenses Kuve olur öncelikle. Sonra da 7 nolu Hızlı Melek olur. Bu at da son yarışında bir tampon yedi, arada kaldı. Faul yedi. Ona rağmen bir altıncılık falan çıkarmıştı. Bu tip gruplarda bu tip atlara dikkat edelim. Hızlı Melek 3 tek olacaksa 3'ten yanayım. Bu 3 nolu Prenses Kuve'nin iyi koşması gerekir bu tip grupta. 7 sürpriz plase atım. 5 yazılır. 2 ara verdi. İyi attır. Kötü bir at değil. Şartlı 5 yarışları galopları yeterli. 2 mutlak yazılır. 1 tek atılmaz yazılır, ikinci çıkar.
4-6 dahi ihtimallidir. Geri planda kalsalar da ben de olmayacaklar kuponumda ama yazılırlar. Yani bu 4-6 dahi onlara da gider. Beklentim 3 ile 7 arasında bir yarış olması. Kazanacaksa 3, tek olacaksa 3. Sürpriz, ciddi sürprizim de 7 hızlı melek. Ganyanlı gelir. Dikkat edin derim. 8. koşu handikap 14 handikap 1. Bu yarış şartında da Dobar, Arapovic, son yarışını kazanan Aksoyan. Bu grupta Dobar 9 ve 4 nolu safkanlar bu grubun üstünde safkanlardır. Tabi Prança Bey var, onu önereceğim 10 nolu safkanla birlikte ama 9 Dobar, 4 Arapovic, Artos'tan Kaysbert. Kilo avantajı 9 Dobar'dan yana. Şu ikinciliği ve üçüncülüğünden sonra at geriye gitti. Biraz düzelttiler ise kısa vade 8 yarışları bulunan Dobar bu grubu güle oynaya sprint atıp geçmesi gerekir. Biraz yavaş, hızlı gitmesi gerekir tabii yarışında. Süratlendirecek atlar var grup içerisinde. Dobar'ı 9'u ihmal etmeyin bu tip grupta. Dün de böyle bir at vardı, koşmadı bakın. Kocaeli'nde. Çok ciddi anlamda tuttuğum at lay lay lom yarış yaptı. Ciddiye alırlarsa bu koşuyu kazanırlar. Arapovic bu grubun kaliteli atıdır. Mutlaka olsun kuponlarınızda. Tek kullanmıyorsanız. Son yarışını kazansa da düzelmiş gibi görünen 8. Bu gruplarda başarılı yarışlar olan 5. 5'in arkasında kalan 10. Bir yerde patlama yapar 6, 7. Şimdi direkt önereceğim safkanlar değil. 15 Sert Boran. Yukarıdan ağır kilolu atlardan önereceğim safkan yok. 1-3-2 arasında. Yani tarama yapan arkadaşlara diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Direkt önereceğim iki safkan 9 ve 4. Bu iki safkanın eksik koşması halinde 8, 5, 10 gibi atlar devreye girmeye çalışır. Hatta 7 ve 7, 6, 15 gibi atlar da ihtimalli duruyorlar. Antalya bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.